Merhaba arkadaşlar.
Necati Türel değil mi isminiz?
Evet, adım Necati Türel. Bu kadar tanındığımı bilmiyordum. Aziz Türel'in büyük oğluyum ve Türk aile modeline göre evin büyük abisi olmam dolayısıyla aile reis vekili ve aynı zamanda basın sözcüsü olarak karşınızdayım. Buyursunlar.
Bir açıklama alabilecek miyiz?
Mahur Hanım. Efendim ne oldu anlatır mısınız bize? Teröristler sizden ne istiyor?
Adı üstünde terörist. Terörist kimden ne ister ki? Ha?
Amaçları neydi peki?
Evet, amaçları neydi peki efendim?
Sergi salonu neden hedef alındı?
Teröristlerin mi?
Evet.
Terör yaratmak. Terör ve anarşi. Ha, anarşi dedim diye hemen bir kavram kargaşası olmasın. Ünlü bir düşünürden bir alıntıyla açıklamak isterim. Haydi gelin yıkıcı ve imha edici o sonsuz ruha güvenelim. Çünkü o bilinmez ve sonsuz olan ruh tüm hayatın kaynağıdır. Yıkma içgüdüsü aynı zamanda yaratıcı bir içgüdüdür.
Mahur Hanım'dan bir açıklama alabilecek miyiz?
Mahur Hanım iyi mi peki? Gelip bize bir açıklama yapacak mı rica etsek eğer?
Oo, ama arkadaşlar ben ne anlatıyorum, siz bana ne soruyorsunuz? Resmen habercilik bitmiş yahu.
Efendim Mahur Hanım son durumu nedir peki?
Firuzan Hanım, Mahur Hanım.
Yine ne oldu?
Necati Bey gazetecilerle konuşuyor.
Ne? Mahur sen nereye? Gideyim ben konuşayım bari. Behiye sen de sıcak bir şeyler hazırlasana. Dünden beri oradalar, üşümüşlerdir.
Tamam.
Mahur Hanım iyi mi?
Mahur Hanım gelecek mi?
Arkadaşlar Mahur Hanım kötü olsa ben sizle burada sohbet ediyor olmam. Yine bir
Mahur Hanım geliyor.
Mahur Hanım geliyor.
düşünürümüzden bir
Mahur Türel geliyor arkadaşlar.
Mahur Hanım geliyor.
Mahur Hanım bir açıklama alsak.
Arkadaşlar tamam.
Mahur Hanım.
Tamam sakin. Biliyorum dünden beri buradasınız. O yüzden kısa da olsa bir açıklama yapmak istedim. Biz iyiyiz, evimizdeyiz. Soruşturmalar da zaten devam ediyor.
Mahur Hanım sizi kim kurtardı?
Sergi salonu neden hedef alındı?
Neden teröristler sizi hedef aldı Mahur Hanım? İyi misiniz Mahur Hanım?
Aslında bu konuda konuşmam şu anda çok doğru olmaz. Çünkü soruşturma devam ediyor ve sizden de anlayış bekliyoruz. Teşekkür ederiz.
Korumanız mı kurtardı peki sizi?
Korumanızın ismi neydi?
anlayışla ilgili çok ünlü bir düşünürümüzün karşıdakini anlamak üzerine resmen...
Abicim. Kolay gelsin. Abicim tamam bak başımızda bir sürü dert var zaten. Babam gidelim diyor.
Gidelim mi? Nereye?
İsviçre'ye.
İsviçre mi? <laughs> Hayatta gitmem. Dünyanın en sıkıcı memleketi.
O nereden çıktı ya?
En sevdiğim filmden en sevdiğim sahneyi oynayacağım.
<laughs> Lütfen.
İtalya'da 30 yıl boyunca Borgia ailesi vardı. Yani savaş, yani yıkım, yani kıyım, yani cinayet. Ama Michelangelo, Leonardo ve Rönesans aynı dönemde var oldular. Oysa İsviçre'de kardeşlik, 500 yıllık demokrasi ve barış vardı. Ama onlar ne yaratabildiler? Sadece guguklu saat.
<laughs> Sen nasıl bir delisin acaba ya?
Sadece guguklu saat. Guguk, guguk, guguk.
Sen de haklısın tabii.